Selamünaleyküm.
Mesela.
Dayı, burası Alparslan 1, Alparslan 2 barajı öyle mi? İleride bir baraj daha var.
Varto Barajı.
Varto Barajı yeni yapılmış. Muş yolunun hemen kenarında.
Bir de Akpınar'ı da çek.
Şurası Muş. Ha, burası da Akpınar Köyü. Bu karşıdaki de Akpınar Köyü. Ha, burası evet Varto Barajı. Burası kapaklar girişi. Bunlar Muş yolunun kenarında yeni yapılan Varto Barajı.
Bak ya millet pikniğe nereye gitmiş ha?
Şu aşağıda evet şu kısımda evet birileri var. Orada piknik yapıyorlar. Yani biz de inelim mi oraya?
Yol pistir.
Ha, yol. Tamam, bu baraj böyle ileriye doğru devam ediyor. Bir de bunun geride bir tane daha baraj var.
Evet.
Değil mi? Evet. Hadi yeter, gidelim mi?
Tamam.